Merhaba, ben Enes. Bugün Sennheiser markasının ACCENTUM model kulaküstü kulaklığının incelemesiyle birlikteyiz. Bu modeli bir üst seviyede yer alan Momentum 4'ün biraz daha uygun fiyatlı versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Yani Sennheiser imzalı bir ses karakterini biraz daha uygun fiyata alabileceğimiz aktif gürültü engelleme özelliği, transparan mod, detaylı uygulaması, 50 saat pil ömrü, hafif, kibar ve minimalist tasarımlı bir kulaklık var diyebiliriz karşımızda. Eğer ki video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. İlk olarak kutuyu gördüğüm zaman bu kadar ince olması beni epey şaşırttı. Üzerinde kısaca özellikleri belirtilmiş. Kutu içerisinden kulaklık, Type-C şarj kablosu, hızlı başlangıç kılavuzu geliyor. Momentum serisine göre plastik ağırlıklı bir tasarımı var. Ama elime ilk aldığım zaman yani kaliteli bir hissiyatı mevcut. Çok kibar ve minimalist bir kulaklık, sportif bir tasarım bulunuyor. Bu şekilde yana doğru dönebiliyor kulaklık. Boyunda daha rahat bir şekilde durması için içeriye doğru katlanmıyor. Yine şu kısımlarda logolar konumlandırılmış. Oldukça kibar ve minimalist bir tasarım çizgisi olduğunu görebiliriz. Hiçbir abartı bir durum yok. Şu kısımdan kafanıza göre istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Böyle yumuşak bir şekilde geliyor. Üst kısımda dokulu bir silikon malzeme kullanılmış. Üst kısmı da yumuşak. Şu kısımda Type-C şarj girişi. Burada bir kulaklığın açılıp kapanırken yanan bir ışık. Yine burada açma kapama düğmesi ve aktif gürültü engelleme özelliği, transparan mod arasında geçiş yaptığımız bir düğme. Burada yine ses arttırıp azaltma, akıllı asistan uyandırma, önceki şarkı sonraki şarkıya geçmemizi sağlayan kontrol imkanı sunulmuş. Kulağı içerisine alan kısımların büyüklüğü çok büyük değil. Yani biraz daha ortalama boyda denebilir. Şöyle ben daha önce Momentum 3'ü de aktif bir şekilde kullandığım için yani onunla şöyle kıyasladığım zaman bir miktar daha ona göre küçük olduğunu görüyoruz. Bu arada yumuşaklık açısından ona göre çok daha yumuşak. Bu modelde gerçek deri kullanılmıştı. Bunda ise suni deri kullanılmış. Doygun ve yumuşak olduğunu söyleyebilirim kulak silikonlarının. Yani kulağı iyi bir şekilde sarıyor ve konforlu hissettiriyor. Yine 223 gramlık bir ağırlığı mevcut. Momentum 3'ün 315 gramlık ağırlığından sonra çok daha hafif kulaklık. Yani kulaklığı 3-4 saat boyunca çok az ara vererek kullandım. Gayet konforlu hissettirdiğini söyleyebilirim. Kulaklığın siyah ve beyaz renk seçeneği de mevcut. Kutu içerisinden bir taşıma kılıfı veya kesesi çıkmasını isterdim. Çünkü kulaklık içeri doğru katlanmıyor. Genel olarak kulakta oldukça şık duran, hafif yapısıyla birlikte kibar ve minimalist bir kulaklık olmuş diyebiliriz malzeme kalitesi açısından da. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.2 ile birlikte geliyor. Qualcomm çipi kullanılmış bu kulaklıkta. aptX ve aptX HD kodek destekleri mevcut. 800 mAh'lik bir bataryası bulunuyor. 10 dakika şarj ettiğimiz zaman 5 saat kullanım süresi vadeden hızlı şarj özelliği mevcut. Yine fabrika verilerinde 50 saate yakın bir pilinin gittiği belirtilmiş. Ben kulaklığı son ses seviyesini alarak ve aktif gürültü engelleme özelliğini açarak bir pil testi gerçekleştirdim. 27 saat 43 dakika boyunca kulaklık müzik çalabildi. Ki burada kulaklığın son ses seviyesi de epey yüksek. Yani son sesi biraz kısarsanız yine daha yüksek, daha uzun süreler boyunca kulaklığı kullanabilirsiniz. Bir çekim testi gerçekleştirdim. Bir oda yana gittim. Herhangi bir şekilde seste kopma olmadı. İki oda yana gittim. Yine herhangi bir seste kopma olmadı.
Bluetooth 5.2 ile birlikte kararlı ve uzun menzilli temiz bir bağlantı sağlıyor kulaklık. Kulaklığın en çok merak edilen ses performans kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta 37 mm'lik sürücüler kullanılmış. Son ses seviyesi yüksek diyebilirim. Yani böyle bir beklentiniz varsa sizi tatmin edecektir. İlk kulağıma taktığım zaman baslarının bir tık önde olduğunu hissettim. Yine tizler de önde. V şekline benzer bir çoğu kişinin seveceği bir ses tonalitesi mevcut. Uygulamasındaki size özel, size rehberlik eden özelleştirilebilir ses özelliğiyle birlikte yani bir nevi size özel bir equalizer ayarı yapmanızı kolaylaştırıyor bu özellik. Bu kısmı yapmadan ben kendi müzik zevkime göre özelleştirmiştim. Yine bu testi yaptıktan sonra da benzer şekilde kulaklık bana özel bir equalizer ayarı çıkardı. İlk kutudan çıktığı gibi test ettiğimde de basları bana bir tık önde gelmişti. Yani kendi equalizer ile biraz daha müdahale etmiştim ben. Bu özelleştirilebilir ses özelliğiyle test yaptığımda da yine sub bass'te, yani alt basta 16 Hz 60 kHz aralığında benim için biraz azalttı ve etkisini de net olarak görüyorsunuz. Yani frekans tepkisi üst seviyede diyebilirim. Bas seviyorsanız derin ve vurucu basları var. Yani sizi tatmin edecektir. Hatta uygulamasında ekstra bir bas modu da bulunuyor. Bunu açınca baslar kulağınızı titretiyor. Yine podcast modu da mevcut. Buraya aldığınız zaman da konuşma seslerini biraz daha ön plana çıkartıyor kulaklık. Aktif olarak Momentum 3 modelini de kullandığım için onunla da bir ses profilini kıyasladım. Onda sürücüler biraz daha geniş ve kulağa saran kısım biraz daha büyük ve geniş olduğu için bir tık daha geniş bir sahne hissi veriyor. Ses çözünürlüğü ve enstrüman ayrımı olarak benzer denebilir. Yani ses kalitesi olarak Momentum serisiyle yarışabilecek bir ses kalitesi sunuyor kulaklık. Daha önce dinlediğiniz şarkılardaki fark edemediğiniz enstrümanları veya ayrıntıları duymanızı sağlıyor kulaklık. Yani o açıdan üst seviye bir kulaklık. Dinlememiş kişiler için de örneğin ben oğluma denettim bu kulaklığı. O daha uygun fiyatlı bir kulaklık kullanıyordu. Kulağından çıkarmak istemedi. Yani net bir şekilde kalite farkını hissedebiliyorsunuz. Bu arada kulaklıkta aptX HD gibi yüksek ses transferine izin veren ses kodeği desteği de mevcut. Yani burada biraz daha uygun fiyata Sennheiser imzalı bir ses kalitesi sunuyor kulaklık ve her müzik türüne göre kendi equalizer'ınıza göre özelleştirdikten sonra keyifle müzik dinleyebileceğiniz bir ses kalitesi sunuyor. Aktif gürültü engelleme performansı olarak Momentum 3 modeliyle de bir kıyasladığım zaman 16 kademeli olarak bir teste soktum bu kulaklığı da. 14. kademeye kadar gelen klima gürültüsünü net bir şekilde engelleyebildi. Yani burada Momentum'da 14. seviyedeydi ancak kulağa saran silikonlar biraz daha iyi bir şekilde sardığı için bana ondan bir tık daha iyi gibi geldi aktif gürültü engelleme performansı. Buradaki düğmeye iki kere bastığımız zaman transparan moda geçiyor kulaklık. Bu mod da gayet başarılı. Kulaklığı çıkarmadan yanınıza birisi geldiği zaman rahat bir şekilde konuşma yapmanızı sağlıyor. Bu arada kulaklığın şöyle bir yalıtım testini de yapalım. Şuradaki yaka mikrofonundan ne kadar dışarıya ses verdiğine bakalım. Şu an son seste müzik açıyorum.
Şu an %80'e düşürdüm. Yani genel olarak ben yalıtım performansı açısından beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle kulağı iyi bir şekilde sardığı için kulaklık, yani bu hem fazla baskı oluşturmadan sarıyor. Bu hem yalıtım performansını hem de aktif gürültü engelleme performansını biraz daha iyi bir duruma getiriyor.
Evet, şu an sesimi kulaklığın mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi arka kısımdan araçlar geçiyor.
Kulaklık
iPhone 13 Pro modeline bağlı Xiaomi Mi 9T telefonunu arıyorum ve 3. parti bir uygulama kullanmadan bu görüşmeyi direkt kayıt altına alıyorum. Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer ki video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Mikrofon performans kısmına geldiğimiz zaman 2 adet mikrofonla birlikte geliyor. Sesinizi karşı tarafa net bir şekilde iletebiliyor. Mikrofon performansı gayet başarılı denebilir. Gecikme performansına geldiğimiz zaman milisaniye açısından bir test yaptığım zaman 305 milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Günlük kullanımda herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron problemi yok. Kulaklığın uygulamasına biraz daha yakından baktığımız zaman Smart Control uygulamasıyla birlikte kontrol ediyoruz. Burada kulaklığın şarjını görebiliyoruz. Yine buradan 5 bantlı olarak equalizer ayarı mevcut. Buradan bas modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Yine podcast modu. Burada size özelleştirilmiş, size özel bir ses equalizer'ı yapmanızı sağlıyor. Bunu mutlaka yapın. Çok etkili olduğunu söyleyebilirim. Burada da ses bölgesi bulunuyor. Burada kulaklığı gittiğiniz mekana göre farklı ses profillerine otomatik olarak geçmesini sağlıyor. Örneğin spor salonunu belirlediniz. İşte spor salonunda aktif gürültü engelleme özelliği otomatikman çalışıyor kulaklığın. Eve geldiğiniz zaman transparan mod çalışıyor gibi. Bu da kullanışlı bir özellik. Yine burada aktif gürültü engelleme özelliğini ayarlayabiliyorsunuz. Burada rüzgar engelleme kısmı da mevcut. Yine bir miktar rüzgarı engelleyebiliyor. Burada otomatikman transparan moda geçtiği zaman müzik dursun gibi bir ayar da mevcut. Bu da kullanışlı oluyor açıkçası. Yine burada yan ton özelliği de bulunuyor. Bu da kulaklıkla telefonla görüşürken kendi sesinizin duyma seviyesi. Yani bunu açtığınız zaman bağıra bağıra konuşmuyorsunuz. Kendi sesinizi de duymuş oluyorsunuz. Bu da oldukça kullanışlı bir özellik. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Buradan da yine görebildiğiniz gibi yazılım güncellemesi yapabiliyorsunuz ve kulaklığın otomatik kapanma süresini belirleyebiliyorsunuz. Uygulaması İngilizce ancak gayet detaylı denebilir. Yine bu equalizer kısmında böyle hazır modlar da mevcut. Burada ben kendime göre 2 adet equalizer belirlemiştim. Yani equalizer'a tepkisini de buradan rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz kulaklığın. Yine burada farklı kişiler için de farklı kişilerin telefonuna bağlandığı zaman da farklı profillere geçmesiyle alakalı bir ayar seçeneği mevcut. Yani burada özelleştirilebilme açısından bu da güzel bir özellik olmuş.
Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak bildiğiniz gibi bu kulaklık işinde üst sınır yok denebilir. Yani çok daha üst segment premium ürünler mevcut. Kanalda daha önce çoğunlukla uygun fiyatlı ürünler inceliyordum. Bu model ile giriş seviyesi modellerin yani kıyaslamasını da sorabilirsiniz. Ben de size şunu söyleyebilirim. Yani kime dinleseniz farkı net bir şekilde size söyler. Ayrıca bu aradaki farkı değer mi derseniz de bütçeniz uygunsa bence kesinlikle değer. Arabalardaki Mercedes gibi bu da kulaklıkların bir nevi Mercedes'i denebilir. Bu model üst segment kulaklıklara yakın ses kalitesini biraz daha uygun bir fiyata sunuyor. Kulaklıkta ne olmasını isterdim veya eksi olarak söyleyebileceklerim, yani içe doğru katlanmasını isterdim ve bir taşıma kutusuyla birlikte gelse güzel olurdu. Videoyu yayınladığım tarih itibariyle de Türkiye'de Momentum 4 modeliyle neredeyse iki katına yakın bir fiyat farkı var bu modelin. Yani burada bütçeniz Momentum 4 seviyelerine çıkmıyorsa veya daha uygun fiyata üst seviye Sennheiser imzalı ses karakteri olan bir kulaklık almak istiyorsanız bu modeli değerlendirebilirsiniz. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.